Fine. And you?
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Fransız mevkidaşı Emmanuel Macron'un Hollanda'da düzenlenen NATO zirvesinde görüştüğü anlar Rus medyasında gündem oldu. Rus devlet televizyonu Russia Today iki liderin beden diline dikkat çekti.
Çok teşekkür ederim.
Russia Today ilk sayfasından yaptığı yorumda Macron'u topacın modern bir versiyonu olan Japon oyuncağı Beyblade'e benzetti. Televizyon Macron'un Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı alt etmeye çalıştığını ancak Beyblade gibi döndüğünü yazdı. Yorumda Fransa Cumhurbaşkanı esnemeye çalıştı ancak Erdoğan'ın vücut diliyle size büyüklerinize saygı göstermeniz öğretilmedi mi dedi ifadesine yer verildi.
Come back with.
İki liderin Mayıs ayında Arnavutluk'ta düzenlenen Avrupa Siyasi Topluluğu zirvesindeki karşılaşması da gündem olmuştu. Macron elini Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın eli üstüne koyarak psikolojik üstünlük kurmaya çalışmıştı. Erdoğan ise buna karşılık Macron'un parmağını tutmuş ve bırakmamıştı.